Her fırsatta ilim öğren alimden. Söylemeye sözün olsun oğulcan. Mert olanı namert ile zalimden ayırmaya gözün olsun oğulcan. Son sözünü önce deme sakın ha. Kırılan kalp aynı atmaz bir daha. Öfke diner iş değişir sabaha, barışmaya yüzün olsun oğulcan. İçinde tut beş sözünün dördünü. Ulu orta dillendirme derdini, hızlı koşup çabuk yorma kendini. Yürümeye dizin olsun oğulcan. Zor gününde kardeşinden, eşinden medet umma, kendin artır dişinden. Boş yaşadı demesinler peşinden. Bu dünyada izin olsun oğulcan. Az öz konuş, sözü boşa döndürme. Hep canlı.